Günaydın arkadaşlar. Bugün altın çıkartma videosu hazırlayacağım. Bir günlük. Bu videoda bizim ne kadar zor şartlar altında günlük 1 gram, 1,5 gram altın çıkarttığımızı, ne zor şartlar altında çalıştığımızın bir videosunu hazırlayacağım. Herkes çıkarttığı altını paylaşıyor. Günlük 3 gram, 5 gram. Gerçekten hiç kolay değil. Kimse de günlük 3 gram, 5 gram çıkarttığı yok. Çok böyle şans eseri rast gelmesi gerekiyor. Biz bile dün 1,5 gram anca çıkarttık. O da zor şartlar altında. Görüyorsunuz, çayımızı demliyoruz. Hava soğuk. Araçta yatıyoruz. Ormanda kalıyoruz. Yani bir sürü zorlukları var. Birazdan ineceğiz dereye, çalışma yapacağız. O videolarda çekeceğim. Hepsini sizle sırayla paylaşacağım. İnşallah güzel bir video olur bugün. Ve güzel şeyler çıkartırız.
Bak böyle çek.
Evet Armağan Bey. Ne düşünüyorsunuz bu altın arama konusunda?
Öncelikle senin çorabımı yakman konusunu düşünüyorum.
Evet.
Burada dağın başında çorapsız kaldım senin yüzünden.
Bunları internette paylaşacağım biliyorsunuz. İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir ayağında çorap var, bir ayağında yok garibimin. Geldi buralara altın çıkartacak, zengin olacak diye.
Beni kandırdı.
Garibim sefalet içinde.
Beni kandırdı.
Ama kendileri ne hikmetse çok mutlu. Ben hüsran <laughs> içindeyim. Adam mutlu oluyor. Yine aynı çorabı mı ıslattın?
Sayende.
<laughs> Aa, yemeğimiz, çayımız. Şurada bir tane de dana var. Nereye gitti? Yani gördüğünüz gibi sefilliğe devam. Zengin sefiller. Arkadaşlar ilk küreğimizi attık. Alan böyle. Bakalım bu alanı süpüreceğiz. Vereceğiz makineye. Bugün tırtığı kaldırdım önünden sabaha. Bakalım inşallah. Şöyle bir 2 gram alsak iyi olur ya bugün. Vallahi 2 grama razıyım bugün ben. Hadi bakalım, kolay gelsin bize. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görmüyorsunuz. <laughs> Burada ne varmış? Minik minik altıncıklar. Şimdi arkadaşlar, evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, yarınki arkadaşlar. Ananı. Arkadaşlar çabalarımızın sonucunda mini minnacık küçük küçük biraz altıncık elde ettik. Yakut ve zümrüt taşları da bulunmaktadır. Hiç altın gelmemiş. Evet. Görüyorsunuz.
Gelen parçalar böyle ki. İyi. Güzel. Nerede bizim şırıngamız? Getir kardeşim, yakın versiyon. Şu altını şöyle çektim. Evet arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar benzin bitti. Makinemizin bir küreğimiz kaldı. Bunun içinde de tam 1 kilo altın vardı. Orada kaldı. Şimdi gideceğim, benzini alacağım. O 1 kilo altını alacağım. Bu arkadaş buradan geçiyordu. Ekmek verdim. O da ekmeğinin karşılığı burada bana yardım ediyor. Panlarımı falan, eşyalarımı taşıyor. Arada bir suyu taşlıyor. Kendisi deli. Bu köyün delisi olarak gelmiş buraya. Görüyorsunuz. Bakın hareketlere. Tipe bak.
<laughs> Kameraya geliyor değil mi? Kamera bana. Saldırıyorum sonra sana burada.
Delisin, yaparsın.
İçerik.
Bu tip insanlardan uzak durun arkadaşlar. Çok tehlikeli oluyorlar bunlar. Ne yapacağını bilemezsiniz bu gibi insanların. <laughs> Bir tane parça buldum. Kafama küreği vurarak parçayı elimden aldı. Korkuyorum bundan. Elinde çapayı bırakmıyor hiçbir şekilde. Hani büyük bir altın bulursam hemen çapayla öldürüp bütün altınlara konacak. Şu an gidiyorum, benzin alacağım. Ekmek verdikten sonra karnı doyunca beni döverek çalıştırmaya başladı. Çok tehlikeli bir insan. Yani bu gibi yerlerde kendinize dikkat edin. Yoldan her geçen ekmek vermeyin. Her neyse <laughs> gidelim, benzinimizi alıp gelelim. Videoya devam ederiz. Kapat. Arkadaşlar benzinimizi aldık. Son benzinimiz. 1 litre kalmış. 1 litre benzin bir 2-3 saat daha çalıştırır bizi galiba. Bilmiyorum. Benzin bittikten sonra bütün eşyamızı toplayıp gidiyoruz. Galiba gün sonunu 2 gramla değil, çok az bir gramla kapatacağız. İnşallah büyük bir parça düşmüştür panın içine. Ya da bu bir saatlik çalışmamızda bir parça düşer. Biz de mutlu oluruz. Yani saha güzeldi. Sahadan 10 grama yakın altın aldık ama biraz da masraflı çıktı saha. En baştan geleydim, çalışaydım böyle. Sahanın acemisi olmasaydık temiz bir 10 gramımız vardı kenarda ama yedik. Şimdi bakalım bugün de 1 gramın üstüne çıkarsak ve 2 gram veya artık bilmiyorum, belki 3-4 gram da çıkabilir. Şu an yarım gramı geçtik.
İşte akşama kadar, saat bu benzin bitene kadar daha doğrusu bakacağız. Belki çok cana çıkar. Belki de çıkmaz. Bilemezsin. Böyle ormanlı yerlerden geçiyorsun. Çalışma yapıyorsun. Bir umuttur yaşamak. Evet, deli orada görüyorsunuz efendim. Bak. <laughs> Beni sürekli taşlıyor. Orada suyla falan oynuyor. Bu ne yapmaya çalıştığını da bilmiyorum. Elinde çapayı bırakmıyor. Korkuyorum bundan. <laughs> Çok tehlikeli bir insan kendileri. Son benzinimizi de döküp finish'i vereceğiz. Son bir saat.